Ali'nin bir muslukla doldurduğu, Veli'nin ise diğer musluktan boşaltarak büyük bir soruna sebep olduğu klasikleşmiş matematik problemleri nasıl anılır? A. Deniz problemi, B. Havuz problemi, C. Küvet problemi.
Evet, e, efendim bu soruya da cevap vereceğim fakat e, bir hakkım var. Hocaya irtica edelim. Öyle bu soruya cevap vereyim. Ben havuz problemi olarak düşünüyorum ama hocam siz ne dersiniz?
Hocam ne dersiniz?
Yani düşüncenizde ısrar edin. <laughs>
<laughs> Evet. Hangi şıkkı elersiniz?
E, Deniz problemini eleyelim.
Pekala. A gitti.
Efendim hocam çok teşekkür ederekten e, B şıkkı havuz problemi diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum efendim.
Bakalım.
Evet.